Merhaba arkadaşlar, Angry Bird klonu oyununu yapmaya devam ediyoruz. Bu bölümde anlatacağım şey atıldıktan belli bir saniye sonra oyunun yeniden başlaması. Yani kuşlar bitti, attım ben bu buraya. Bu kuş burada duruyor, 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 duruyor. Ne zaman gidecek bu kuş ya? Dokunamıyorum da artık. R'ye mi basacağım ben sürekli? Hayır. Ben bu kuşu atacağım, onu yıkacak. Durduğu vakit üç saniye sonra veya on saniye sen karar ver. Onun en baştan, oyunun en baştan başlamasını istiyorum. Veya canın bir azalmasını istiyorum. Veya bir şey artık içine koyacağın kodlardan sen sorumlusun. Ben burada basit bir Flappy, Flappy Bird çizdim. Angry Bird oyunu yapayım da. Hemencecik R'ye basıyorum ve şunu kapatıp kod bölümüne geri geçiyorum. Yukarı doğru çıkalım. Burada çok güzel bir kod göstereceğim size. E, time delta time diye hızı saniyeye dönüştürür. Yani bir saniyedeki hızını ayarlar. Normalde mesela ben ona bir şey yap dediğim vakit onu bir saniyedeki hızını ayarlar. Tamam, ben bu şekil öğrenmeni istiyorum. Detaylı time delta'yı detaylı Unity eğitimimde anlattım. En basit şekilde yanındakini saniye cinsine dönüştürür. Mesela on mu dedim? Saniyede on birim ilerler. Anlatabildim mi? Böyle aklında kalsın. Saniyeye dönüştüren bir şey time delta time. Çok basit bir şekilde anlattım. Detaylarını anlattım sana eğitimimde. Şimdi bir variable oluşturacağım. Orada sayıyı tutacağım. Yani o variable'ı bir, iki, üç, dört, beş deyip saniyede bir artıran bir şey yapacağım. altı, yedi, onda da e, en baştan başlasın diyeceğim. sekiz, dokuz, on en baştan başladı. Ha, o variable'ımın değerini aslında ben bir bir artırarak kendi saatimi oluşturacağım. O saatimi oluşturmak için bir float değer açıyorum. Private tabii ki. Float kuş atıldı geri sayım. İsimleri e, uyduruyorum arkadaşlar. Siz daha güzel bir isim buluyorsanız ki bence benim yazdıklarımı yazın. Sıkıntı değil. Sonra kafanız karışıyor. Burası olmadı diyorsunuz. Ben sonra onu çözmek için uğraşıyorum yorumlarda ondan sonra. Öyle beni uğraştırmayın. Aynısını yazın. Sonra öğrendikten sonra siz kendi variable'larınızı uydurun. Şimdi kuş atıldı geri sayım diye bir variable açtım. Değer vermedim. Değeri sıfır. Şimdi ben bunu diyeceğim ki update'in içine bunu bir bir artır. bir, iki, üç. üç oldu mu ise en baştan başlat. Mantık okey. Update niye update? Update hani sürekli yapılan kodtu ya. Update'in bir daha açıklıyorum. Benim bilgisayarımın hızı altmış ya. Saniyede altmış kere yapar. Yani ben buraya gelip e, o time delta time bir saniye Formatına dönüştürür demiştim ya. Ben time delta time'ı kullanmasaydım mesela ne yapacaktı? Saniyede altmış kere olduğu için direkt oyun başlar başlamaz en başa alacaktı. Çünkü altmış onun için bir saniye olacaktı. Veya bazen bilgisayarın hızı yavaşlayacak, elli olacak. elli onun için bir saniye olacaktı. Yani böyle saçma sapan bir şey var. Bu fixed update değil. Update bilgisayarın hızına göre tekrarlar. Bir, yani bilgisayarın hızı altmış ise oraya buradaki yazacağın şeyi altmış defa kontrol eder saniyede. O yüzden bunu ayarlama yapmamız gerekecek. Şimdi ne diyordum ben? Şunları silelim. Bunların artık kafam karıştırdı. Ne oluyor? Bunları bir siliyorum. Şimdi düşünüyorum. Update'in içine yazacağım. Şunun içine yazmayacağım. Bununla bir alakam yok çünkü. Geliyorum buraya. Yeni bir if ayarlayacağım. Tab tab'la sağa kaydım. Şimdi kuş atılınca geri sayımı başlat. Yani oyun başlar başlamaz bir, iki, üç deyip baştan başlatma. O nedenle kuşumun atılıp atılmadığını kontrol etmem gerekiyor, değil mi? Yani kuş atıldı false ise, yani atılmadıysa sayma. Çok mantıklı. If kuş atıldı, parantez açmadım. Kuş atıldı true ise yap. Yani kuş atıldıysa geri sayımı başlat. Okey, tamam. Ya çünkü diğer türlü saçma olmaz mı? Kuş atılmamış, üç hemen başlıyor false olduğu için. Ama şimdi başlarken false, bak ne kadar yerde kullanıyoruz boolean değeri. Bir boolean değeriyle oyunu bitireceğiz ya. True ise şimdi geliyorum. Kuş atıldı geri sayımı bir artır. Ama saniye başına bir artır. bir, iki. Bizim saatteki bildiğimiz saniye başına. Kuş atıldı geri sayımı artı eşittir bir. Böyle dersem çok hızlı artırır arkadaşlar. Yani bilgisayarımın hızı altmışsa durut diye artırır. Hemen bakalım. Print kuş atıldı geri sayımı bana söyle. Şunu noktalı virgül diyeyim. Gelsin bakalım. Bir de birer birer saldır saydırıyormuş. Boş ver, birer birer saydırıyorsa da bir şey yap, görmezden gel. Play'e basalım. Böyle çok olduğu biliyor. Böyle çok karşılaştığım oluyor biliyor musun? Bak bak nasıl artıyor, nasıl artıyor, nasıl artıyor. Bak bak şuna bak. Lan bir artıracaktın, beş yüz yüzer yüzer artıyorsun. Saniyede altmış kere mi artırıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Anlatabildim mi? Bak bir sürü artırıyor saniyede. altmış artırıyor, yüz artırıyor, yüz yirmi artırıyor belki de bilgisayarım çok hızlıymış gibi sanki. Artırıyor da artırıyor. Lan ben buraya bir yazmıştım. Çünkü update saniyede yaptığın bir çarpı altmış yapar. Ben ona diyeceğim ki sen ne yap, çarp, böl, ne yapıyorsan yap. Time, delta time Ekliyorsun yan anlatacağım. Ekliyorsun yanına ve artık bu saniye çarparak ekliyorsun. Saniyede bir yapıyor. Yani bir, iki, üç, bildiğin saat gibi. Fakat diyeceksin ki ya zaten bu yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, bin altı yüz oldu. Sen bir de gelmişsin burada çarpıyorsun. E çarpıyorsan değeri artar. Bak bu senin kafanı karıştırır. Çarpıyorsa değerini artırır diyorsun. Ama time delta time'ın ne olduğunu biliyor musun? Detaylı Unity eğitimimde anlattım. Time delta time'da mesela bir bölü on'la çarpıyorum. O ona bölmek demektir değil mi? Yani işte onu ayarlıyor. Bilgisayarın hızı altmışsa ona göre bir sayıya bölüyor. bir bölü bilmem ne gibi. Veya sıfır virgül bir şeyle çarpıyor. sıfır virgül bir şeyle bir sayıyı sıfır virgül beş ile çarpmak onu yarısına bölmektir ya. Abi çarpıyorum artsın o zaman. Gibi düşünme. Time delta time otuz hızın ona göre ayarlıyor yine bir saniyeye. Böyle bir sistemi var. Detaylı Unity eğitiminde bunu sana detaylı olarak anlattım. Ama sen detaylı Unity eğitimine bakmadıysan sana burada özet geçtim. Time çarpılıyor diye sayının artacağını düşünme. Bu küsuratlı bir şey. Yani bölülü bir şey yani. Ayarlıyor kendine göre. Onun işine sen hiç karışma. Mantığını anlaman yeterli. Time delta time'ın mantığını şu anda daha iyi play'e basınca süper anlayacağız arkadaşlar. Play'e basıyorum. Bak şimdi. Lan niye sıfır diyorum ben de ya? Çekmedim ki. Çekiyorum şimdi. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Şu küsuratı boş ver. Şurası önemli bizim için. altı, yedi. Bak saati dinle, dakikayı dinle. Aynı gidiyor. Tamamdır. Kodlamayı yaptık. Şimdi gel geleceğimiz nokta şu. Saniye hani kuş atıldı geri sayım artıyor ya artık. bir atıldıktan sonra iki, üç olunca en baştan başladı. Ya ne kadar kolaymış kodlamaya. İstersem yeni bir if açabilirim <laughs> ama şu böyle baya, bayağı bir uzattım bunu, devam edeyim. Bu neydi hatırlıyorsan? Şeydi hani if bunlardan biri gerçekleşiyorsa en baştan başlat. Bunu da buraya ekleyelim tam olsun. Kuş atıldı geri sayım. Büyük. Hadi büyük eşit olsun üçten. Büyük eşit üç olunca yani sayıyor bir, iki, üç olunca en baştan başlasın. Gel bakalım buraya. Play'e basalım. Atıyorum aşağı. Bak bir, iki, üç. Gördün mü? Şimdi peki şöyle. Havada süzülsün biraz istiyorum. bir. Düşme lan yere. Ah be, düşürmeseydim gösterecektim. Biraz daha şöyle. Hadi lütfen. Tamam. Biraz daha çekelim şöyle. Havaya çok çıktı. Ha.
İşte çok güzel. Havadayken gördüğün gibi durdu. Lan daha hemen kutulara çarpmadan niye durdun? İşte o zaman diyeceğim ki ben şimdi koduma. Senin hızın sıfır olduğunda üç saniye say. Ya bunların hepsi önemli arkadaşlar. Hızı üç saniyeyken hani durdu, sıfır, sıfır ya çarptı, bitti, takı duku digi sıfır oldu. Say. bir, iki, üç ve kendini ne yap? En baştan başlat. Burada velocity, velocity, magnitude diye bir şey. Magnitude diye bir şey öğreneceğiz. Şimdi ben koduma geri geleyim. Koda bakmadan anlatamıyorum. Update'deyim. Yeniden başlıyorum buradan. Geliyorum. Şurada if'imi, if'ime bir şey daha vereceğim. Hızı sıfırsa özelliği vermek istiyorum. Yani fiziğin, rigid body'nin hızı sıfırsa, rigid body'nin bir velocity, velocity bir hız demektir. Rigid body'ye bir kuvvet uyguluyoruz ya, rigid body'ye kuvvet uyguluyoruz. Rigid body de kuvvetleniyor. Bir oluyor, iki oluyor, bir şey oluyor, gidiyor. Hızı sıfırsa o zaman bir artırmaya başla. Süper. Fakat aynı zamanda kuş da atılması lazım. Çünkü oyun başladığı zaman zaten sıfır değil mi rigid body'si? Duruyor çünkü. Hem true olacak, yani hem atılmış olacak, hem de hızı sıfır olacak. Tamam. İkisinin bir anda gerçekleşmesini istiyorsak V'yi kullanıyoruz. V demek de bu demek arkadaşlar. Altının üzerindeki şey shift altıya basınca iki defa V. Yani iki koşulda gerçekleşmeli. Şimdi ben istiyorum ki rigid body'nin, gel buraya. Rigid body'nin hızı, velocity'si sıfır olduğunda. Ama şimdi bunun bir x'i var, y'si var, ondan sonra z'si var ya. Bunların x'i sıfır olunca değil de hem x'i hem y'si hem z'si sıfır olunca olmasın. Bunun için de magnitude'yi kullanıyoruz. Şimdi kodda sana daha detaylı anlatacağım. And get component, get ulaş komponentlerinden rigid body iki D'nin, şurada dombili parantezim var. Velocity, bak bu hız demek, tamam mı? Hız, hızı, hızın yani nokta, magnitude büyüklük demek. Nasıl? Velocity rigid body'nin o anki hızıdır. Magnitude de söyleyemiyorum ise hız vektörünün büyüklüğü demektir. Yani nasıl daha Türkçe anlatarsam? Yani nesnenin o andaki hızı. Yani velocity ne, yani bu nesnenin velocity'nin o andaki hızı. Tamam mı? O andaki hızını bulmaya çalışıyoruz. Tamam mı? <laughs> Söyleyemedim. Kodunu Türkçeleştiremedim.
Büyüklük diyelim. Tabii velocity magnitude büyüklük diyelim. An-, sana söylediğimi anladın sen ama ben daha basit bir şekilde anlatamadım. Tamam, bunu bu şekilde öğren. Anlattım, daha Türkçesini de aklıma gelmiyor. Türkçesini daha güzel bir Türkçeyle bana söylüyorsanız ben de aşağıda yorum olarak artık eğitimlerimi öyle derim. Yani şunu diyorum. X'i, Y'si, Z'sinin her neyse Z'sinin hızı e, sıfırdan yani sıfır virgül birden küçükse geri sayımı başlat diyeyim. Tamam, yani sıfırsa sıfır virgül birden küçükse dediğim zamana sıfır oluyor. Küçükse sıfır nokta bir float ise geri sayımı başlat. Kontrol S. Hız vektörünün büyüklüğü işte ya. X'i, Y'si, Z'si işte büyüklüğü. Velocity, magnitude, nesnenin o andaki hızı işte, tamam. Sıkıntı yok. O an nesnenin o andaki hızına bakıyoruz ve hızı sıfır birden o andaki hızı sıfır virgül birden küçükse bunu yapmaya başlayacak. Koda geçelim, kontrol S. Bazen kilitlendiğim, aslında söyledim, do- doğrusu da bu ama daha güzel bir şekilde nasıl söyleyebilirim diye düşündüm. Daha benim Türkçemle nasıl söyleyebilirim diye düşündüm. Söyleyemedim ama. Bundan daha ilerisine gidemedim. Şimdi bak, şu anda sürekli sıfır görüyorsun. Şimdi çekeceğim. Hala sıfır, hala sıfır, hala sıfır. Bak durdu. Sıfır oldu, saymaya başlıyor. Saymaya başlıyor ve üçte en baştan başlıyor. Bak bakalım şöyle bir yapayım. Bak hala sıfır, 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 sıfır. İşte durdu. Bak biraz kaydı fark ettiysen. Biraz da kaydırıp yapmak istiyorum. Pardon, niye durdurdun ya? Neyse tazelensin. Şöyle biraz. Bak ay kaydıramadım. Aferin bana. Saysın bir daha. Bak kaydı kaydı. Şimdi saymaya başlayacak. Yani o oradaki çarpışmalardan, etkilenmelerden falan da hani iyi oluyor. Onu demek istedim. Böylelikle artık durunca geri sayım başlıyor. Yani kendi alarmımızı oluşturduk. Kendi time'ımızı oluşturduk variable'ın içinde yaparak. Daha basit oldu böylelikle. Bitti. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarda atın lütfen. Yorum atınca ben de gaza geliyorum. Kendinize iyi bakın.